Bugün videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gümüş bitireceğiz. Altın bire doğru yol alacağız. Ya erken bitirebilirsek biraz da kupa kasabiliriz. O zaman hemen başlayalım. Benim tabii tek karakterim bir Edgar var. Seçtim, o zaman ben de Surge'u seçeyim. Surge'de oynayabiliyor mu dersiniz yani. Çok da fazla değil. Şöyle bir yoklayalım. Şu an mesela yoklamak lazım. Dediğim anda Dynamike çıktı. Ve Edgar ortalığı mahvetti. Çok, bu bizim için çok iyi oldu. Edgar oraları alsın. Ben şunu alayım. Ondan sonra onu alayım. Dynamike almaya gerek yok. Öldüm. Öldüm. Evet, oyun biraz kasıyor. Ne dersiniz? Tabii ki de evin internet yüzünden. Edgar hepsini aldı. Ölmez diye umut ediyorum. Ya hayır. Evet, ilk mağlubiyetimizi aldık. Çok kötü gittik, çok kötü. Çok kötü. İlk mağlubiyetimizi aldık. Neyse, sıkıntı yok. Daha yolumuz var. Eksi kırk üç. Sıkıntı işte. Neyse. İlk elin günah olmaz. Bir şey olmaz. Düzelteceğiz biz bunları, düzelteceğiz. Sıkıntı yok. Yeni mayın haritaya yeter ama. Ben neyse şu Edgar'ı ultimi bilenler alsın şu Edgar'ı.
Ben bunu mesela çok görüyorum. Herkes hangisi dokuz seviyesi gidiyor onu alıyor. Oynamayı da bilmiyor mesela. Çok yaşadım ben bunu. Ve hatta o onun yüz, onlar yüzünden yeniliyorduk. Çok yaşadım yani. İnşallah bunlar oynamayı biliyordur. <clears throat> Tamam, karşı tarafın Edgar'ın hiper şarjı falan yok. Kesin hoca. Tamam. Hayır. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tamam. Hayır, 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 hayır. Şuna doğru atla. Dur şimdi hemen hiper şarjım da doldu, ultim de var. Tamam. Kaç. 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 Kaçmamız lazım şu anda bizim. Amacımız tek bu. Kaç. Evet, ikinci eli alıyoruz gibi. İkinci eli aldık. Çok rahat bir şekilde aldık. Evet, ikinci el alındı. Angelo'da az kaldı. Burada kırk bir, kırk bir tane karakterim var. Karakterimi şöyle göstereyim. Hesabım bu şekilde. Gelmek isteyen varsa I D'm burada. Şöyle göstereyim. Bu benim abimin hesabı. elli bir tane karakteri var. Güzel bir hesap. Eğer benimle oynamak isteyen varsa bu I D'yi gönderip benimle birlikte oynayabilirler.
Bu arada ben böyle abonelik falan istemeyeceğim. Yani ister abone olun ister olmayın. Ama abone olursanız sevinirim. Bir like atarsınız. Çok sevinirim. Başka bir şey gerek yok. Çok ihtiyacım var. Ben buralarda konuşamayabilirim. Oyuna odaklanıyorum biraz. Oyuna odaklanıyorum. Tamam. Hiper şarjım var. Ultim de var. Alırım ben buraları, bunları. Tam oradaki çok kötü yere atladık. Neyse hiper şarjı kullanmadım en azından. Kaç. Kaç. Gel gel gel. Tamam. Dog'un öl- ölmemesi lazım. Dog'un ölmemesi lazım. Tek umut Dog. Tek umut Dog. Bana biraz can ver. Tamam. Süper. İkinci elle bitti. Keşke hep böyle kişiler gelse de hemen bitirebilsek. Profesyonel üst kademe. Angelo yaklaştı. Gizemli. Gizemliden Tara'nın kostümü çıktı. Bu, bu videoda umarım iki tane gizemli açabiliriz. Ve şuradaki görmüş olduğunuz gizemliyi de açmak istiyorum. Daha gelebilirim ama işte dokuzuncu seviyede on iki tane karakter lazım bize. Hmm. Neyse. Biz devam edelim. Gizemliden Tara'nın kostümü güzel yani. Abicim bakın ya. Of. Ben sevmiyorum ya.
Burada Edgar'la ben olacaktım. Ortalığı atlayacaktım işte ya. Abi şunu sevmiyorum ya. Ya atlasana ne? <sighs> İkinci mağlubiyetimizi aldık. Hayırlı olsun. Hı, aldı onu. Onu aldı. Tamam. Abi herkes koltuğun ultisine ölür mü ya? Of. Evet arkadaşlar şu anda çok bağıramıyorum. İçeride annem geliyor. Duyarsa videoda baskına uğrayabiliriz. Heh. O orada öldü. Çok süper. Süper bir kadroya. Neyse ben burada durayım da. Gerisi beni umurs, umurda, umursamıyor. Gerisini umursamıyorum. Anam anam anam. Hayır. Ben öldüm şimdi onlar ölecek. Öldüm. Neyse koş. Koş. Tamam. Hiç sıkıntı yok şu anda. Tamam tamam hatta hiç hiçbir sıkıntı yok. Koşun. Direkt koşun ortaya. Tamam. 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 Ve üçüncü galibiyetimizi aldık. Tamam. Zor da olsa almayı başarabildik. Allah'ım şu video çabuk bitsin ya. Daha var. Aşamalı alacağız. Ondan sonra geliyor. Olur böyle tatsızlıklar. Hayır yapma bana bunu. Bunu yapma. Arkadaşlar ben bir oyundan çıkıp girmem lazım. Aşamalının açılması için. Evet arkadaşlar oyuna giriliyor.
Hmm, video uzun sürebilir. Bu video için çok uğraşacağım ya. Ve tamam. Bu sefer ben bunu kimseye vermem. Aldım ben aldım aldım aldım. Aldım aldım. Abicim. Aksesuarla yıldız gücü gidiyor ki gidiyor. Bunu niye alıyor ya? Git güzel güzel karakterler al ya. Of. Kimlerle oynuyoruz biz bu oyunu ya? Heh, o orada öldü. Ben burada saklanıyorum. Ya hayır. Ben oraya atlarım. Çok teşekkür ederim. Nasıl ölmedi o? Ölmesi lazım onun. Ölmesi lazım ya. Abi oyunu bilmeyenlerle oynuyoruz biz bu oyunu. Biz ne yapayım ya? Ben ne yapayım ya? Gel. Gel. Oyunu bilmeyenlerle oynayınca tabii ki de böyle oluyor. <sighs> Ben şunu bir alabilir miyim? Tamam, ben bunu aldım. Sıra bunda. Sıra şimdi şunda. Abi ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? En iyisi ben gizemliyi açarken size göstereyim, sonra kupa kasalım çünkü video çok uzayacak. O zamana kadar ben gidiyorum. Görüşürüz. Ve arkadaşlar aşamalıyı açıyoruz. Ve buradan oyuncu simgesi çıkıyor. Ve ben şimdi şu gizemliye kadar yapayım geleyim. Ve arkadaşlar sonunda altın bir olduk. Bir zahmet bitti. Çok zorluydu artık. Yeter yani ve gizemliden.
Oyuncu simgesi çıkıyor. İstediğim yok ama dursun. Burada. Böyle. Ama ben bunu tercih ederim. Şimdi o zaman bir el atalım artık. Hani çok yoruldum. Bayağı zorluydu. <sighs> Çok yoruldum. Zorlu. Yorucu bir video oldu ya. Çok zordu yani. Gerçekten çok zordu abi. Bu ne ya? Çok zor ya. Siz böyle bir video yapacaksanız yapmayın. Diye. Hayır. Neyse size şimdi gerçek oynayışımı göstereyim, gelin. Tabii ki de Leon'la oynayacağım bu sefer. Gerçek oynayışım nasıl olacak? İyi izleyin şimdi. Mükemmel bir oyun izleyeceksiniz. Uyarı. Şimdi görecekleriniz yüz bin kupadakiler gibi oyun, oyun oynanacaktır. Ben uyardım.